Evet arkadaşlar, bugün Skibidi Toilet oyunu oynuyoruz. Buradan bu kaç istiyor? 3300 istiyor. Bize kaç var? 16 var. 16.000 var. En kötü biziz şu anda. 16.000'e 33.000, 29.000, bu 105.000 mi? Yok. 10.000. 10.500, 10.500. Ordu gelin. Öl. Öl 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 öl. Hayır, ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Hayır, hayır. Skibidi dom dom dom, yes yes, ölün. Hepiniz öleceksiniz. Hayır. Hayır, hepiniz öleceksiniz. Öl. Bu arkasından. Öl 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 öl. Öl. Hayır, arkasından Astro kolunu çıkardı. Hayır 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 hayır. Bir Astroların kolunu. Astroların patlayıcı patlayıcı. Hayır, öldüm. Tamam, o zaman biz de Astro oluruz. Tamam. Bu o çok pahalı. 3 5. Bu 5000. Bu da çok az. Bu 15.000. 15.000. Top top top, yes yes. Öyle patlayıcı mı atıyorum şu an? Veri depolama. Öyle patlayıcıları atabiliyorum. Biliyorum. Hayır, öldüm. Çok kolay öldüm ya. O zaman kamera woman alalım. T T T T T 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitmedi. 1, 10, 9, 7, 6, 5. Aha geldi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Heh. Çok büyük tuvalet.
Hayır ya. Böyle iş olamaz. Reset. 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 Ondan sonra büyük televizyon adam. Ne? Ha, büyük televizyon adam doğru. Pardon, varsa değil. Öl seni enfekte tam. Enfekte tam öldüreceğim. Sen öl. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Fışt. Evet. Oo, selamun aleyküm. Minik tuvalet. 2 dakika bekle. Işınımın süresi bitti. Fışt. Evet, beyaz ekran. Seninle uğraşamam. Hepiniz bir toplanın da aynı yerde hepinizi bir arada öldüreyim. Gelin gelin gelin. Siz de gelin, siz de gelin. Hepinizi aynı anda öldüreceğim. Gel abi, gel abi, gel abi. Şimdi hop. Ölün bakayım siz. Ölün bakayım. Öl, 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 öl. Hop. Şöyle. Valla beyaz ekran ışınımı en iyi bu şekilde kullanabilirim. Siz de gelin. Gelin abisi gelin. Ne yapıyorsunuz? Heh. Hop dans mı ediyoruz? Hoppala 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 dans edelim. Aha, büyük tuvalet. Sizle uğraşamam. Benim işim burada. Öl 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 öl. Canı vallahi meyve suyu dondurma gibi eriyor. Dondurma. Ne meyve suyu, dondurma gibi. Ama ışınımın süresi bitti. Ben kaçıyorum. Bay bay. O kadar da uzağa kaçamıyorum ama. Ama ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm, görürsün sen. Hoppam hoppam hoppam. Beyaz ekran ışını. Evet. Ya G-Man git ya. G-Man. Allah. Ya G-Man git ya abi. Aa, G-Man geliyor. G-Man geliyor, kaç. O CTRL ile açıp kapatabiliyoruz. Abi. Ya abi. Ne saçma bir şey ya. Beyaz ekran ha. Çok uzun süre bekletiyor bir dakika. Öl. Devasa tuvalet öl. Ya ölmüyor. Aa, devasa tuvalet çok güçlüymüş. Bir şurada TV man var, kameraman var. Bir yardıma gelmiyor ya. Bir dahakine ben de kameraman olurum o zaman. Ya Astro geldi şimdi de. Hay anam ya. Of kaç. Öf kaç. Ya gelmeyin be. Ya öf. Böyle Hepiniz gelin, hepiniz. Seni öldürdüm. Seni öldürdüm. Ya bu Astro bana ateş etmeseydi şunu öldürüyordum ya. Sabahtan beri onunla uğraşıyorum. Sınırlı yok. Demiştim ki ben değil mi? Titan olacağım demiştim değil mi? Yaralı Titan televizyon. Oha, bu çok pahalı. O bu 250 bin. Bu da çok pahalı. Konuşmacı, Titan konuşmacı kötü. 2025 bin bu. Ona. Hayır hayır, evrimler istemiyorum, evrim falan. Bu 5 50 binmiş. Bu Titan yörünge kahramanı. Bu 75. Ben bunu alalım o zaman, 15 bin. Bu de de de. Merhaba skibidi tuvalet. Su gibi eri. Hey hey, ona niye gidiyorsun? Beni güçsüz mü buldun he yoksa? Öl. Ya sen hayırdır? Sen hayırdır? Kimi görmüyorsun sen ha? Kimi görmüyorsun ha? Sana bir tane tekme atarım böyle. Ya G-Man Allah aşkına bir bekle 2 dakika ya. İnsaf da yok ki sende G-Man ya. O zaman Astro tuvalet olacağız. Pır şibidi Astro tuvalet. Nerede o? Nerede o? Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz ama çok kötü. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bunu alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bonus. Ya ben Skibidi tuvaletten bir G-Man deneyeceğim. Ve mutfakta mı G-Man? Heh, Skibidi burada. Şu bak, adam şurada oturuyor. Ben bu olacağım. 33. Bu olacağım. Bu da mı 33? Bu olayım. Bu 29'muş. Çok lazer. Bu 24. Bu 17. 17'lik olabiliyorum. O zaman 17'lik olayım. 17. D D D D D D. Oğlum ben sizlerin bana gelmeyin. Ben enfekteyim. Yes, anlamıyorlar. Benim onlardan olmadığımı anlamıyorlar. Anladılar. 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 Oha. Harita burada. Ben buradayım. Tek çare. Uçmak için tek çarem uçmaktı, ben de uçuyorum. Hayır. Hayır, uçma sürem bitti. Hayır. Aa, yüzebiliyor muyuz? Yukarı doğru yüzsek. Olmuyor. İlla bekleyeceğiz burada. Ya da reset.
Olan şeye bak ya. Slenderman olsam daha iyi. Kamera, lazerli helikopter güzeldi aslında, onu olsam. Yok. Buradan uçan olayım. Pır şibidi dop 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 yes yes W D Z C. Aa, sifon çekebiliyoruz E ile. Bak bunu öğrendiğim iyi oldu. Şimdi gidip birazcık sifon çekelim. Ya ne oldu? Allah Allah. Böyle. Hadi. <laughs> Sifon çekme zamanı. Pır şibidi dop dop yes yes. Böyle arkana geçiyoruz. Hop gördü bırak. Lan insene yere. Sifonunu çekeceğim. Ya sifonunu çekeceğim. İn. Oha. Baraj at. Hadi E ile sifon. Sifonu çekeceğim abi. 2 dakika bekle, sifon çekeceğim. Ya sizde sabır yok mu? Sabır yok mu? Şu ateşleri. Sen ne yapıyorsun acaba minik testere? Allah kaç. Kaç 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 kaç. Hiçbir şey olmayacak. Biz kaçalım. Ya da reset. Sıfırla. Sıfırla. Çünkü acayip güçsüzüz. Ben bu karakter olmam bir daha. Çok güçsüz. Az önce bir tane skibidi vardı. O olacağım. Bekle. Heh, şu mühendis miydi? Mühendis de çok ucuz. Roket olsam. Oo, bu da pahalıymış. Bu olsam 6500. Bu olayım 7500 yok. Bu az. 24.000 olmuş muyum bakayım? Yok 24.000 olmamışız ya. İnternet olsam bu daha mı güzel daha güzel. Bence asitli daha iyi. Asitli uçabiliyor muydu? Aa öldü. Ne ara? Arıza çıkarıcı olarak. Cibidi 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 cip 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 cibidi cibidi cip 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 cip. Kaybolmasına var daha var var. Boss nerede? Bu mu boss? Gel buraya. Boss değil oyuncu. Boss öldürdüm ben. Buraya gel. Seni benim elimden hiçbir şey kurtaramaz Astro Tuvalet. Çünkü ben Slenderman'im. De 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 de. Bir depolama neymiş ya? Evet. Bekleme süresi verdik böyle.
Merhaba G-Man. Beni özledin mi? Ha? Öldük. Kaç paramız kalmış? 19.000. Bir 24.000 olmadı yani. O astro edici olabiliyor muyuz? Olamıyoruz. Ama bu olabiliyoruz. Olalım o zaman. Ne alabiliyorsak o alalım abi. Öldüm. Ya ne kadar güçlüler be abi ya. Neyse şöyle alalım. 3500'ler var. Her sistem oluyor. Her kadar ölüyoruz. Ne ara öldük? Zibidi zibidi zibidi. Zibidişler ölün. Ölün sizi zibidiş. Zibidişler ölün. Zibidiş. Zibidiş hasar yemiyor zibidiş. Zibidi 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 zibidişler. Zibidi zibidi zibidiş. Kim? Zibidiş, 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 zibidiş. Hasar vermiyor bu. Zibidiş, ben de belli olmaz. Hoppa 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 hoppa. Sinirim bozuldu ya. Şu güzeldi bak, ben bunu daha önce denedim bak, lazerli şey. Bu güzel bak. İlk güzellerden biri bu. Ha. Şöyle lazer atalım. Şu patlamalar benim lazerlerim arkadaşlar. Hadi canım, ne ara öldüm ben. Hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Hah, oldu. Güzel. Öl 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 öl. Sen bakayım bir astro tuvalet. Öl sen bakayım bir. Hoppam kaç. Hoppam cam cam sar. Hoppa. G-Man selam aleyküm. Selam aleyküm G-Man.
Ya Astro nereden geldi şimdi? Tutma beni, tutma beni. Hiç istemiyorum. İstemiyorum. Astro nereden geldi? Ya öf, beni takip etme. Niye ben? Niye ben? O zaman ben bir Skibidi olayım. Komutan olayım. Yok, o çok güçsüz. Uçak Skibidi de az önce olur olmaz öldüm bekle. Bunu denemem lazım. Olur olmaz öldürüyorlar beni. Ha, intihar eden Skibidi bu. Yok, bu kötü. İntihar edenler tek de ölüyor. Ya karakter seçmeden öldürüyorlar beni ya. Sinirim bozuldu. Minik bilim adamı. Ya o roket mi gerekiyor? Şundan alsam. Yok, arızalı gibi. Heh, bu ya arızalı gibi. Bizim gibi var. Bunu da güzel. Ama yukarı doğru uçamıyor bu. Aa, şimdi böyle arıza yapınca böyle ışık hızına gidiyor. Ya mühendis olduğum için çocuklar yok vallahi, bu saldırmıyormuş zaten. Kaçırmış ki beni öldürdü. Hiçbir şey çağırmıyor. Ya Sukuna ne alaka? Öl bakayım sen bir. Ölür müsün minik TV Man? Ya dev TV Man var. Ya ben sana mı vurdum acaba? Arkadaşına vurdum. Sana mı vurdum? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Hiç umursamıyor. Umursama. Ya ekranım tamamen mavi mor oldu. Öldüm. Tamam yeter. Oldu. Ya şu TV Man çok güçlü ya. Ha, 25.000 istiyor. Ben de 20.000 var. Skibidi Astro Tuvalet. 25.000, 75.000. Oo, abartının da ya. 75.000. Oo, çok abartı fiyatlar. Bakalım Roket Skibidi, Mini Skibidi, ay mini bilim adamı. Güzel.
Mecbur G adamı olacağız. Başka olamıyoruz çünkü. Aa 24 bin. Ama ihtiyacım var. O 4000 daha. Neyse. Yes, Titan kameraman öldürecektim ama başka bir Titan engelledi Titan kameraman öldürmemi. Ya 2 dakika kenara çıksana şu Titan kameraman öldür. Öldü, bana yardım et. Öldürün şunu, öldürün şunu, öldürün. Ben eninde sonunda gene ben kaybettim. Mühendis olacağım o zaman ben de. 2 koruyucu kullan. Koruyucu koru beni. Enjeksiyon. Fışk. Enjeksiyonla öldürüyoruz biz. Enjeksiyonumun tadına bak. Hayır, yok etme, yok etme. İndir şunu. Öl. Ya bu oyun o kadar kötü ki. Hiçbir şey yapamıyorum ya. En azından bana vuramıyor, boyu yetişmiyor. Canı full. Ama onun da canı full işte. Ben de yetişemiyorum. Ha? Çok kötü. Ya 24.000 olamadım ya. Kötü, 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 kötü. Sözcüsü. Dom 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 yes yes. W D. Patlayıcılar. Patlayın. Aa, bu ama patlayıcıları durmaksızın gönderebiliyorum. Bu çok iyi. Olduğum kısma da yetişemiyorlar. Onlar da uçma olmadığı için. Uçma var da. O kadar da güçlü değilmişim. Anlayacağınız. Gayet güzel mermi oluyor yakalayıcı.
Ben onu nasıl keşfedemedim vurmak vurmak olduğunu. Aa bir dakika, ben aslıyorum. Bu da normal. Aha ben öldürdüm. Abi ben bunu kullanarak bu arada bayağı güçlenirim. Bir dakika bakayım. Oo ben bunu kullanarak bayağı para kasarım ki herkes öldüre öldüre. Hay anam ya. Bu da uçabiliyor değil mi? Yürü git. Hızıma yetişemezsin. Bird hızıma yetişemezsin. W hızıma yetişemezsin. Dip diş dip diş hızıma hızıma. Dip diş hızıma hızıma. Dip diş hızıma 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 yetişemezsin. Bir dip diş hızıma yetişemezsin. Diş W dip diş dip. Kimse hızıma yetişemez. Kimse hızıma yetişemez. Kimse hızıma. G-Man, G-Man, G-Man peace. G-Man öl, G-Man. G-Man ölmüyor. G-Man inatçı. İnatçı, G-Man. İnatçı, G-Man. Aa ben öldüm. O güzeldi ama kötü. Yaralı tutan kamerası. Hiçbiri. Ne? Tuvalet hızı yok. Yaralı tuvalet. Sağlık bir. Ya ben Skibidi tuvaletten Skibidi olsam fiyat sıfır. İlk başlayan girsin diye yapmışlar. Fiyat sıfır bak. En güçlüyüm şu anda. Bir jibiri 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 bir jibiri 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 bir jibiri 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 bir jibiri. Şöyle kafamla vurabiliyorum. Çok kötü. Birazcık güçlü olalım. Bakalım bakalım bakalım. Hangisi olabilirim? Bakalım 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 bakalım. Sibidiş sibidiş. Sibidiş sibidiş. Sibidiş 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 sibidiş. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi şöyle bakalım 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 bakalım. Hemen 2.0 olamıyoruz. Çaplı lazer olamıyoruz. 17.000'e boğulabiliyoruz. Hala 21.000'imiz var. G adamı 105.000. Hayır, evet.
Göz lazerim benim. Zibidiş. Zibidiş yardım edin. Zibidiş. Zibidişler yardım edin. Tuvaletler. Zibidiş tuvalet. Bir şibidi top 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 yes yes W dip dip. Ölmüyor, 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 ölmüyor. Işınlandı. Işınlanma, ışınlanma, ışınlanma. Kaçabildiğin kadar kaç. TV Man. Öleceksin, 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 öleceksin. Aa, ben öldüm. Neyse şuradan rastgele bir kişi seçelim. Oyna. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.